Artık beni anlatacak kadar yağmur yağmıyor sokaklara. Artık ne söylesem yaşadıklarım üzerinden kaygılarım. Sıyrılarak ağlamak istiyorum yeniden. Ellerime dikenler batsın istiyorum. Dizlerim kanamasını. Sesimin bütün hazinelerine dokunarak ve sonra dağların gerisinde, rüzgarın savurduğu derin vadilerde kalbimin gizemini bağırmak istiyorum. Avazım yettiği kadar. Rehavet saati gelmeden bir sigara yakmalıyım odun ateşinden şimdi. Küllükteki külleri karıştırıyorum. İzmaritiyle tadı damağımdaki son sigaramın sevabını kendime yazıyorum. İhanet etmeyip yaşadıklarıma. Sonsuz olma arzusu beyhude bir istek. Ben sonsuz değil tamam olmak isterim. Hayat olsa olsa bir incinmedir bence. Hayat yara almaktır. Üzülmektir. Kırılmaktır. İnsan kusursuz olmadığının farkına yara aldıkça ve kırıldıkça varır. Kırılmamış bir kalp, incinmemiş bir ruh, kusursuz değil, karanlıktır. Işık ancak çatlaklardan sızar içeri. Ruhun ve kalbin karanlığı çatlaklardan sızan o ışıkla aydınlanır. İncinme, incitmemeyi öğrenmenin, yara almak onarmanın ilk adımıdır. Tam da bu yüzden insanın aldığı ilk yara, onun içeriye doğru açılan ilk gözüdür. İçinde bir yerlerde eksik bir parçasının olduğunu o gözle görür insan. O gözle görür kendisiyle aynı yaraları taşıyanları. Ve içinde bir şey olanlar, içinde bir şey olanları gözlerinden tanır içine açılan. O gözle bakar etrafına. İçindeki acıyla dışındakileri anlamaya çalışır.
En çok hile yapmayanların, buna rağmen geride kalanların, hüzünperestlerin, yani acıdan kıvrananların, fakirlerin, kimsenin aşık olmaya layık görmediği kalbi kırıkların, yense de yenilse de eve ve yalnız dönen çocukların, kalbini yoklayanların ve her şeye rağmen sönmek üzere olan bir közü üfler gibi üfleyerek diri tutmaya çalışanları severim ben.
Çünkü yolu her şeyden öte bir insan olarak, başkalarının omzuna dokunarak, kendini uyarmanın, başkalarının yarasını sararak, kendi yaralarını sağaltmanın mümkün olduğuna, sorgulamaktan öte bir üstleniş olduğuna inanırım ben. Toplumun kanayan yaraları dokunur bana. Kendimi anlatmaya kimin yarasından başlayayım ki? O yaraya da elime kalemi tutuşturan o dert ne? Çoğaltarak veya eksilterek yeniden inşa etmek diyebiliriz belki. Belki de bir oyun, hayat oyunu. Tek bir cevabı var mı bilmiyorum. Tek bildiğim, insanın içeridekini dışarıya, dışarıdakini içe aktarmak isteyen bir duygu olmalı bu. Evet. Ben sonsuz değil, tamam olmak isterim. İçimdeki sesi dinliyorum. Sakınmak isterse sakınıyor. Zorluğa talip olmak isterse talip oluyor. Araştırıyor, büyütüyor, ekliyor, çıkarıyorum. Kısa kesmek isterse kısa kesiyorum, onu dinliyorum. Yani içimdeki sesi. Uzun, uzun yazıyorsun, kısalt diyorlar bana. Daha fazla içselleştir diyorlar. Böyle olacağına söz veremem. Babaların hayal kırıklığına uğratmaktan korkan çocuklar, babaların ölümüyle yarım kalan hayatlar, mezara dönen evler ve kalplere dokunmak benim işim. Baba demek helal lokma demektir benim için. Günümüzde her şeyin birbirine karıştığı bu zamanda helal kazanç, mücadelenin ve savaşın en büyüğüdür bence. Diğer yandan helal lokma hem meydan, hem cephe, hem de mühimmatın ta kendisidir. Eskiler, haramın girdiği yerden haram, helalin girdiği yerden helal sökün eder demişler. Bir bildikleri var elbet. Annenin merhameti. Kendisi de dahil herkese yetebiliyor, iyileştirebiliyor. Ya baba? Merhameti kendi elleriyle eğirmek zorunda. Kendisi de dahil kimseye yetmeyebiliyor bu yüzden. Neden?
Birisine azıcık saygı duysanız, o kişi ilk önce o saygınlığı baltalamakla işe başlar. Neden? Birisine umut deseniz gelip ilk önce sizin kalbinizde çırpınan serçeyi vurur. Neden? Irmaklar çöle değil denize akar. Nereden? Yıldırımlar gelip de uysal ağaçları bulur. İnsanın dünyadaki ıssızlığını, düştüğü yolları görüp de kötü olanı elbette anlatacağız. İyi olanı elbette yücelteceğiz. Bunu en uçtaki kişiler bile söyleyebilir bize. Ama değersiz kılarak, basitleştirerek iyiliği kötüleştirenler var. Maalesef.
Basit bir şiir bir başkasını kanatlandırır. Her şarkıyı beğenen biri çıkıyor. İnsanı yükseltiyor ama sonrasında bir şey söylemiyor. Onarmıyor. Düzeltmiyor. Karşımızda tuğlası düşmüş bir duvar var. Tuğlayı boşluğa kadar yükseltiyor. Ama çoğu zaman orayı kapatmıyor. Beyazın üzerine kırmızı koyarsanız elbette her yerden görünür. Ama beyazın üzerine beyazı koymanın, beyazın üzerinde beyazı göstermenin bir yolu olmalı. Vardır da. Gölgelerden yararlanırsınız. Misal, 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 İnsanın yalnızlığı ve tutunamamasından ziyade alt sınıf insanının yalnızlığı, yoksulluğu ve değerlerinin kentte yavaş yavaş çözülüşü gibi, çizginin bu tarafında olanları anlatmak gibi. Hayatın içine girilse bunlar hep görülecek. Hayatın bütün acılarına küçük numuneler bulunacak. İnsan olmanın, insanın yazgısının, ölüm bilgisinin bizi getirdiği yerler aynı. Birinde adı yoksulluk, diğerinde adı yoksunluk.
Ne kadar yorgun yerleşse de vazolarına çiçekler, yorgun hasretler yüklü hepsi, öylesine canlı ve sonra vazgeçiyorum gün batımından. Elimle tutuyorum güneşi, yanıyor yanmasına ama acımıyor canım ve bozulmasın dünyanın düzeni diye uğurluyorum güneşi gene kendi dünyasına, gün batımlarına. Böyle yazar beni inandığım kutsal kitap. Ellerinde conta, cıvata, gres yağı ve tornavida tutan çocuklarla. Temiz yakalı, saçları taralı ve güzel kokulu çocuklar bu sularda akacaklar aynı denize. Altlarında forsasız birer yelkenli kağıttan ya da kanatlanıp uçacaklar gökyüzüne. Kanatları sanki rüzgardan, ne ustabaşı olacak yanlarında, ne mürebbiye, öylesine özgürce söndürecekler ateşe verilmiş gökyüzünü. Bir damla su gibi yeryüzüne döndüklerinde. Sevmek için yer ve zaman önemli değil ki. Sevdiğine seni seviyorum diyebilmektir güzel olan. Nerede ve ne zaman söylenirse söylensin. Her mevsim sevebilmektir dünyayı. Ve her mevsim kasımpatılar açar sevdanın yürek dokulu yamaçlarında. Yüreğimiz de ne kadarı saklı, hangi gökyüzündedir aydınlık ve sevilmenin yangın kızılı ürkek bakışlarında daha çok farklıdır ışık. Redfer.